Mektebi Funun'da ve Ulûm-u İslamiye'de gayet müdakkik ve kıdemli muallimlerden Hasan Feyzi'nin bir şiiri. Hazretlerine buradan ayrılık söylemiştim. Çekilip nur-u hidayet yine zindan olacak. Yine firkat, yine hasret, yine hüsran olacak. Yine sen yaş yerine kan akıtıp ağla gözüm. Çünkü hicran dolu kalbim yine hicran olacak. Yine göç var diye Mecnun'a haber verme sakın. Yine matem, yine zari, yine efgan olacak. Açılan ol gül-ü tevhid sararıp solsa gerek. Kapanıp Kâbe-i irfan yine viran olacak. Haber aldım ki yarın yad olacakmış bize yar. Ne büyük yâre ki kimler buna derman olacak. Bu büyük derdi elemden kime şekva edeyim? İşiten nalemi hep ben gibi nalan olacak. O şifa bahş olan envarını sen çeksen eğer, bana kim nur verecek, kim bana lokman olacak? O temiz pak nefesin, ab hayatı bu çölün, onu dur etme ki her fert ona reyyan olacak. Hele ol nuru şerifin kime değmişse eğer, küçücük zerrede olsa mehi taban olacak. O lütufkar, o keremkar eli öptükçe benim, bu küçük kalbi hazinim yine handan olacak. Bab-ı feyzinden ırak olmayı asla çekemem. Dahi nezrim bu ki canım sana kurban olacak. Nazarın erse garip başıma ey nur hüda, bugün artık bu hakir bende de umman olacak. Bu anasır yüzüne her ne kadar çekse hicap, yine haksın buna şahit, yine Kur'an olacak. Kab-ı Kavseyn'den alıp dersimi bildim ki ayan, o güzel nuru bedi manevi sultan olacak. Sakınıp feyzi biçareyi bahs açma bugün. Yeni baştan yine şeyda, yine giryan olacak. Biçare talebeniz Hasan Feyzi rahmetullahi aleyh.